Hey Jessie.
Fotoğrafımı kapak yapmazlarsa onlara beş kuruş yok. Ortası şekerlememi böldün.
Bana değil, bu asabi sürüngene anlat onu.
Benim dünyanın en iyi uşağı kupam. Onu kendim satın almıştım ama yine de bu değerini azaltmaz.
Aslında Drakula'yla birçok ortak yönüm bulunur. O insanın kanıyla beslenir, ben de kocalarımın banka hesaplarıyla. <laughs>
Bay Kipling, mola vermen gerekiyor. Ve bir hafta televizyon yok. Şekerle pisten tünel
Gardiyan! Çıkarın beni!
Saç kesimi ve insanlara karnımı yumruklatmak.
Tuhaf ailenle ilgili takside konuşabilir miyim?
Oh, hayır, taksi uzun sürecek. Metroya binip hemencecik orada olacağız. Hadi bakalım.
Sen az önce metro mu dedin? Ve yine az önce hemencecik mi dedin?
Doğru. Şimdi eşyalarınızı alın ve hadi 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 kımıldayın sizi pis fareler sizi.
Eğitim çavuşu baban da mı böyle söylüyor?
Yo yo yo, bunu diyen babaannemdir. O kasabamızda yaşamış en iyi korumaydı.
Seni görmeye geldim.
Ee, öyle mi?
Bilmeni isterim ki Luke ve ben birlikte çok mutlu olacağız, tamam mı?
Tamam.
Bundan böyle sen ve Luke arasında hiçbir şey olmayacak.
Ben ve Luke arasında hiçbir şey yok.
Bunu unutma çünkü kızgın halimi görmek istemezsin, tamam mı?
<laughs> Ha, tamam. Sanırım bunu önceden göremedim.
Hey, hey, Jessie!